Tabakları servis yaparken altına bir tane peçete koysalar bu kaymaz. Getirirken bu gene benim günümle hiç ilgisi yok.
İnşallah sizin gününüzde görelim. Tamam.
Genel olarak bütün dünyada altına bir peçete konur böyle açılıp ki kaymaması için ve kaşığı yanına koyduğun zaman tabakta kötü gözükmesin diye o kadar.
Peki. Ben hiç görmedim. Ben hiç görmedim.
Evet.
Bu
Peki.
Hangi ülkede yapılıyor?
Bir ek bir bilgi diyelim ama ben hiç görmedim.
her ülke dünyada
Nedim Bey, peçetenizi ya götüreyim.
götürün götürün evet.
Size oradan yenisini
Kaymasın.
Evet
Nedim
Sana
getireyim.
Bey'den
kolaylık olsun.
kaymasın diye.
bilgiler.
Teşekkür ederim.
Nedim
Getirirken
Sağ olun.
Bey'den inciler.
taşıyamıyor çünkü.
Evet, kayıyor.
Sağ olun. Sağ olun.
Koyarken eğilirken
Kayıyor.
Allah razı olsun.
kayıyor. Bu bir tek bunun içindir o peçete.
Olabilir, olabilir.
Tamam, sizin gününüzde onu bekliyoruz.
Ama ben de hani görmedim.
Yahu yok. Ben öylesine söylüyorum.
Bir bilgi.
Bir bilgidir bu.
Tamam, okey, bir bilgi aldık.
Bilginin kötüsü iyisi yoktur. Beğenirsin beğenmezsin.
Kullanalım.
Allah razı olsun. Her gün yeni bir şey öğretiyor bana adam. Yani kendimi 18 yaşında bir kursa gitmiş gibi hissediyorum.
Bardaklarda da altına inceleri konur ki her tehlikeye karşı kaymasın.
Doğru, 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 doğru.
Çok tehlikeli bir olay.
Evet, şimdiki yemeğimiz neydi?
Nedim Bey,
Kuru biber dolması.
Evet.
Ha, kuru biber.
Kuru biber dolması.
ben koyarken kaydırmam ya, sorun yok.
Yok seninle ilgili değil bu.
Sen rahat.
Genel olarak bütün dünya seninle ilgisi yok.
Genç adamsın canım, olur öyle şeyler.
Evet. Tabii ki olacak.
Yani kaç kişi ağırladım bugüne kadar evinde misafir olarak bilemiyorum ama insanız, hatalar bizim için yani kaydırırız, ayağımız takılır, düşeriz, düşürürüz, değil mi?
Tabii ki de. Her zaman. Hele kahvede falan her zaman çok tehlikelidir o.
Unuturuz.
Kahve sunumu, evet, evet, evet.
Sıcak bir şey de içecekler.
Evet sevgili Gürbüz, sen burada dedin ki yarım saat evvel bitirdi, karşılıklı kahve içtik.
Zuhal Hanım?
Şimdi kapalı kutu biraz arkadaşımız var mı onunla ilgili bize yumurtlayabileceğin bir bilgi? Enteresan, hiç masada paylaşmadığı. Sen çünkü alıyorsun bilgileri.
Var tabii Zuhal Hanım.
Heh.
Ama söylesem mi söylemesem mi bilemedim.
Allah Allah.
Bak şimdi pazarlığa oturdu.
Hatta diğer yarışmacıları da ilgilendiren bir şey var Zuhal Hanım.
Ya.
Allah Allah.
Bunu ben Gizem'e bile sordum.
Nasıl yani?
Nedir?
Yarışmacılar iddia ediyorlar, ben değil vallahi. Acaba Gizem'den hoşlanıyor mu, o yüzden mi yüksek puan verdi diyorlar.
İsmet Beyciğim, benden mi
Bismillahirrahmanirrahim.
Yani birinden birine yüksek puan verince bir de karşı cinste
hoşlanıyorsunuz? İlla hoşlanmak mı
Ondan
illa hoşlantı mı geliyor
gerekiyor?
yükselmiş mi oluyor yani?
aklınıza? Ben onu anlayamadım. Herkesin aklı Nedim Bey gibi çalışmıyor.
Kim söyledi?
Nedim söyledi.
Nedim Bey.
Nedim Bey, siz böyle mi söylediniz?
Nedim Bey sizi gözü sizde olduğu için çekemiyor herhalde.
Zaten bildi o da. Sen mi söyledin?
Evet Nedim Bey
Bir şey
Bilmiyorum, puan da.
belli.
söyleyeceğim. Gerçekten siz ne yere bakan, yürek yakan bir insansınız.
Gürbüz böyle böyle yapıyor. Seni işaret.
Siz var ya, siz hem adaletsizsiniz, siz
Yemin ederim ben bilmeden yekten sordum. Her gün birileriyle ilgili bir şeyler söylüyor yarışmacılarla.
7 verdik yine şey olduk.
7 verdik yine şey olduk. Ne demek ya?
Kötü olduk yani.
Bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Gökçe Hanım'ın eksik menüsüne 7 vermişken benim beğendiğiniz beğenmediğiniz yemeklerim olmasına rağmen 7 çeşit yaptım ben dün.
Evet. Bana ne?
Ne demek bana ne?
O lazanya mıydı? O lazanya mıydı?
Olur mu öyle şey? Önemli değil.
Benim için eksik menüydü o.
Ben 7 çeşit yaptım.
Lazanya değildi. Benim için eksik.
Beyefendi tamam anlıyorum ama aynı puanımı hak ediyordum.
Lazanya değil o. Bir dakika. Lazanya yazın.
Neden farklı puan mı hak ediyordunuz?
Şu yüzden eksik menü olduğu için.
Dünya üzerinde bir restoranda onu getirsin.
Ha.
Yani bir farkı
Ya ben zaten
Bu da eksik menü.
olmamalı mıydı sizce de?
Bu da eksik menü.
kendisine göre eksik menüymüş.
Yani burada siz duygusal davranıp böyle bir şeye düşmüş olabilir misiniz?
Hayır, seninki de eksik menü. Çünkü lazanya yok.
Benimki ne demek eksik menü?
Lazanya yoktu menüde.
Beyefendi,
Yoktu. Ben lazanya bir pastadır ve o pasta yoktu. Yok. Lazanya bir dünya üzerinde her ülkede aynı pasta.
sizin bildiğiniz lazanyayla ben size normal bir lazanya deseydim menümde, sizin standartlarda, dünya literatüründe yer alan lazanyayı tabağınızda beklemeniz çok normaldi.
O zaman bu da Pekin ördeği.
Ben dedim ki sebze lazanya.
Olmaz.
Ne demek olmaz?
Böyle lazanya koyacaksın arasına.
Kremalı sarımsaklı tarhana çorbası oluyor da benim sebze lazanyam mı olmuyor?
Bir dakika.
Sosyete mantısı oluyor da hazır yufkadan o mu olmuyor Nedim
Hah.
Geldi de sosyete mantısı ben beğendim mi dedim.
Bey?
Hayır. Biz karşılaştırıyoruz. Eksik menüyü konuşuyoruz. Senin getirdiğin lazanya bu dünyada lazanya olarak geçmez.
Eksik menü değil. Neden ki daha farklı yarışmacılarımız aynı şeyi söylemiyor? Neden bir tek siz bunu savunuyorsunuz?
Çünkü lazanyayı belki İtalya'da tek yemiş insan benim aranızda olabilir mi hanımefendi?
Afiyet bal şeker olsun.
Bu kadar.
Ben de yemiştim
Biz de başka
Ha,
naçizane ama.
ülkelerde biz de başka şeyler yedik efendim.
evet, siz de aynı fikri... Hayır, ben yarışmacılar dedim.
Anladım anladım, şaka yapıyorum.
Evet ama
Herkes yemek zorunda değil bunu bilmek
Herkes yemek
evet
için de zaten.
zorunda değil. Burada da
Nedim Bey,
o zaman lazanya
İtalyan restoranları var.
Zuhal Hanım, Nedim Bey susunca ben
Belki de gidip oralarda da yemiş olabiliriz.
Bir dakika, bir saniye.
pamuklarımı çıkarayım.
Bir dakika.
Aa, bak bak yanındakine bak Nedim. Pamuk nereden çıktı?
Ah ne güzel, iyi oldu, iyi oldu.
Nedim Beyciğim sadece gidip İtalya'da yerinde yemek değil.
Bir kişi daha yapmıştı bunu yarışmada.
Bir sürü İtalyan restoranı var.
O zaman niye öğrenemedin?
Gitmişliğiniz neden öğrenemedin değil. Benim söylediğim.
Fatma! Fatma!
Ha!
Vallahi gerçekten duymuyor. Fatma!
Aa,
Şey dolmalı
Ha.
<laughs>
ye dolmalı.
doğru, tamam, tamam.
Bir yandan da ye.
Siz
Yok
Lazanya değil,
hayır
susmuyor.
eksik menü.
haksızlık yapıyorsunuz.
Lazanya değil, afiyet olsun.
Peki buyurun.
Siz haksızlık yapıyorsunuz.
Afiyet olsun.
Patlıcan ve kurulukların nereden İsmet?
kurulukları memleketten getirttim.
Aa nereden neresi?
Rizeliyim ama Rize'de de yapılıyor.
Tamam. Rize'den mi geldi kuruluk?
Anneme getirttim.
İyi hadi Rize'ye de selamlar bizden.
Rize'den geldi.
Hadi buradan.
Evet, içinde nohut var. Çok değişik. İlk defa gördüm.
Aa nohut koymuş.
Ben ilk defa.
Hı hı. İlk defa gördüm.
Şıkıl mahşinin içine girer nohut ama.
Bir şey sorabilir miyim? Nohut konserve değil, değil mi?
Nohut konserve.
Hayda.
Hayda.
Konserve.
Hiç hayda demeyin Gizem Hanım.
Hocam.
Siz de narı farkındaysanız
Tamam benim de narıma laf etmişti
Evet.
hazırda.
de.
Aa.
Bu kadar 40 dakikanız kaldı. Şimdi laf bana geliyor.
30 dakika.
Vallahi yapsam yapardım.
Laf hakkı geliyor.
Evet, iyi zamanım kaldı.
Keşke bir avuç nohut kaynatsaydınız düdüklüde.
Yapabilir misiniz?
Yapabilirmişim ama.
Sen de farkında değilmişsin.
Evet galiba.
Yani
Bilseydim yarım saatim kalacağını diyor.
Galiba. <laughs>
Atardım bir avuç nohut.
bu arada mutfaktayken atlayamadım konuya. Ben 20'li yaşlardayım. 27 küsürden gidiyorum.
Atlama atlangoç.
Daha 30 olmadım.
Hı hı.
Gizem Hanım benim ablam yaşında yani. Benden kaç yaş büyük.
Tövbe estağfurullah.
Yani
Bismillahirrahmanirrahim.
Aa, teyzen, teyzen.
Yok artık.
<laughs>
Ne yapayım yani?
Pardon.
Kadın, kız,
Yok yani öyle diyor,
Bir
Öyle bir şey
öyle değil.
şey söyleyeceğim.
olamaz.
hanımefendi. Ne diyeceğimi şaşırdım.
Yani genele sorsak derler ki 27-28. Ya gözlerinizde bir problem var.
Tamam dur.
Lazanya yiyen der onu. Lazanya yiyen onu da der.
Ne alakası var?
Tekrar lazanyaya döndük.
Eğer biri der ki bu lazanyası da.
Alakaya maydanoz gel bana bazı bazı Nedim Bey. Laf mı söylediğiniz?
Daha 11 kat yağlamayı yeni açmıştık.
Evet, ya evet.
Şimdi de lazanya yeter.
Lazanya.
Evet, çıkmış pamuklar.
Ama bu lazanya diye yutturmaya bile çalışıyor.
Yine söyleyeceğim ben ona.
Yavrum, evladım. Tamam biz
Abla da teyze de denmez.
Ha.
Teessüf ederim yani.
gene de abla, hanımlara öyle denmez.
Gizem hanımefendi benden yaş olarak büyük bana yani şey, bana uygun değil.
Teşekkürler. Bana uygun değil diyorsunuz.
Ay çok üzüldü.
Peki efendim, teşekkürler.
Bak Gizem de çok üzüldü.
Benim de zaten.
<laughs> Ah, ne kadar üzüldü değil mi?
Siz neden bir yorum yapıyorsunuz? Neden bu sizden çıkıyor?
Lazanya bozdu beni.
Ben az bir şey tuz alabilir miyim?
Bu muhabbet neden sizden çıkıyor?
Lazanya benden çıkmadı.
Gizem Hanım tuzu verir misin?
Benden
Evet, biraz
Sen
çıkmadı.
sizden çıkmış.
söylemişsin Nedim.
Hayır.
Nedim Bey?
Hayır.
Gürbüz.
Böyle bakacağım tadına.
Hayır.
Bak o söyledi diyor Gürbüz.
Yok. Abicim Gizem'e 8 puan vermek ve onun gözlerinin içine bakarak bir de onu öyle savunmak var ya. Yani kardeşim sen ne yapıyorsun? Yazık yani. Yapmayacaksın işte. Boş ver. Sen yemeğini pişir. Gizem'e niye 8 puan veriyorsun? Gizem'i beğenmiştir. O yüzden de her şeyini de beğendi tabii. Ne yapsın çocuk? Eli mahkum. Kargocu geldi buraya. Kargodan bir şey getirmişti. O dedi attı öyle bir şey.
Siz çok tehlikeli bir insansınız.
Çok acayip.
Siz hem kendi gününüzü oynuyorsunuz. Bakın ben tespitlerimde haklıyım.
Doğru, doğru.
Haklıyım. Siz böyle ben yok
Biraz soda alabilirim.
Tabii ki.
dünyayı geziyorum, yok oraya
Su alabilir miyim?
Su.
Bir tane de ben de soda istiyorum.
gidiyorum, yok onların var, yok bunların
Boğazıma
İki soda bir su.
var diyorsunuz.
yapıştı da.
Gizem Hanım ne içersiniz?
Var ya, hırstan deliriyorsunuz.
Boğazım o şu an sinirli.
Birinci olmak için hırstan deliriyorsunuz.
Evet.
Bunu da böyle buraya da yazıyorum.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Yazalım.
Hadi bakalım, yazdım.
Nereye yazdık? Onu yarın mı?
Yazdım, senaryolaştırdım. Bunu da oynayacağız. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Bu arada Fatma da söyledi Zuhal Hanım.
Fatma?
Ne zaman?
Platonik olarak ben öyle bir şey seziyorum demiş.
Jest olsun diye ilgisini çekmek için, Gizem Hanım'ın ilgisini çekmek için puan vermiş olabilir yüksek. Aralarındaki şey platonik ama İsmet için. İsmet bence yaşıyor hayali. Gizem'de yok. Gizem yaşamıyor. Gizem'de tık yok.
Tövbe
Sen de
Tövbe tövbe ya.
estağfurullah.
Olabilir dedim.
İşte demişsin onu diyor
Ben şunu şöyle bir
Heh.
o da.
tespitte bulunmaya çalışacağım.
Nereden çıktı bu? Hiç bana öyle bir şey gelmiyor.
Yaş ilerledikçe anladığım kadarıyla analiz etme gücünüz mü azalıyor?
Lazanya bozdu onu da.
Ben anlayamıyorum sizi.
Lazanya çarptı, lazanya.
Hani orta yaş ve üstüne çıkıldığında
Lazanyanız çarptı, evet. Çiğ kabak.
Bir saniye, orta yaş üstüne çıkan Fatma da mı?
gözlem yeteneğinizi mi kaybediyorsunuz?
Fatma mı?
Yazıklar olsun.
Yani hayır tabii ki.
Fatma daha kaç yaşında
Su
Aa.
ya?
alabilir miyim? Boğazıma
Hemen getiriyorum.
Teşekkür.
biber kabuğu yapıştı.
Hemen
Tamam, sağ ol.
Ölüyorum.
getiriyorum.
Herkesin dalağına yapışıyor, benim de boğazıma yapıştı.
Teşekkür ederim.
Ne yapıştı?
Kadın her yaşta güzeldir.
Biber kabuğu.
Bir saniye, konumu değiştirmeyin.
Biber kabuğu.
Alayım ben.
Hanımefendi ölüyorum ben burada.
Kadın her yaşta güzeldir.
Ama ben
Ayrıca da bravo Gizem.
Allah korusun.
çirkinsiniz demedim ki. Çirkinsiniz demedim.
Bence de.
Ben bana
Güzelsiniz.
Geldi.
çirkinsiniz dediniz demiyorum.
Evet, kadın her yaşta güzeldir.
Neden böyle bir olay çıkartıyorsunuz? Niye ortalığı karıştırıyorsunuz?
Ya o masa çok güzeldi.
Çok ayıp değil mi?
İlgi duymuş olabilir dedik.
Düğün masası
İlgi
Ya bundan size
yapalım dedik.
duymuş olabilir dedik.
ne peki?
Bundan size ne?
Ya nasıl biz Biz aynı masadayız şu anda.
Biz magazinde çalışıyoruz.
Hayır, bir şey söyleyeceğim.
Yemek yiyoruz.
Bunun
Biz magazinsiz.
Biz magazinde çalışıyoruz.
<laughs>
yorumunu yapma hakkını nerede buluyorsunuz
Magazin. Biz
Nedim
kendinizde?
magazinciyiz.
sulandırma daha fazla da bir konuşsunlar lütfen.
Zuhal Hanım bir şey içer misiniz?
Buyurun, vereyim size.
Yok canım sağ ol, teşekkür
Gizem Hanım bir şey içer misiniz? Kola.
Ben kola rica edeyim.
Nereden çıktı bu yakıştırma? Yani neye istinaden?
Nereden çıktı yani? Neye istinaden?
Benim hiçbir suçum yok.
Ya bütün yemeklerinizi beğendi.
Ne gördünüz?
Yüksek puandan mı?
Yüksek puandan.
İyi de yani.
Ben adaletliyim.
Bence
Bir saniye Gizem.
Herkese düzgün puan
Benim o gün
Bir şey
veriyorum.
salatamdan önce de aynıydı.
söyleyeceğim.
8 verince evlenmem mi lazım? Her 8 verdiğime evlenseydim o zaman benim Nedim'den farkım kalmazdı. 5 tane karım olurdu.
İsmet dün sadece şimdi 8 verdi diye hoşlanıyor anlamına gelmez bir.
Geliyor mu?
İkincisi 7'leri de gördük masada. Yani o da 10 vermedi ya
Yani
hani bir ilgi duymuş olabilir dedik.
da yüksek puan versin.
olabilir de ihtimali.
Bir saniye.
Yani
Direkt konunun muhatabına soralım. Öyle bir şey yok demedim mi?
Ya bir şey diyebilir miyim? Öyle bir şey yok.
Ya boş boş konuşuyorlar ya.
Ben her yüksek puan verdiğime ya da her dışarıda iyi davrandığım birinden hoşlansaydım şu an Nedim Bey gibi 4 tane karım olurdu.
Ha?
Daha bir de ay
Helal.
Alım.
Gürbüz'e puan. Gürbüz'e mesela iyi davranıyorsa bana mı dedi ha?
size dedi, size. Size dedi, size dedi.
Bak Gürbüz'e dedi o ya.
Hayır sana dedi.
Size
Sana dedim.
Bence Zuhal Hanım arkadaşlar yanılmışlar herhalde.
dedi size.
Yani hani öyle bir durum bence de söz
Cevap vermeyeceğiniz mi?
Yani bunu muhabbetini bile yapmak büyük bence
konusu olmaz.
Vermiyor.
terbiyesizlik. Bunun
Bence.
Ya.
konuşulması size düşmez, haddinize değil.
Biz demedi, ben demedim öyle bir şey.
Gereksiz, gereksiz.
Ben demedim.
Peki.
Gereksiz, ne gerek var
Siz
Ben demedim.
böyle bir şey?
demişsiniz.
Ben demedim.
Galiba bir şey söyleyeceğim.
Demiş de
Zuhal Hanım su vereyim mi?
Evet, ben demedim.
olabilirim, dememiş.
Yemek yorumları yapamadığınız için bence malzeme olarak kendinize beni aldınız.
Ya işte ah.
Konuşun Fatma Hanımcığım.
Sana diyor, sana diyor.
Hadi Fatma Hanım.
O onu atıyor, onu atıyor.
Tatoş Plaza.
Ben
Peki.
İkisi birbirine atıyor.
hakikaten suçsuzum.
Ya
Ben suçsuzum.
Hiç hoşlanmadım.
yemeklerinizi çok beğendi İsmet
Hiç
Evet, ben
Bey.
hoşlanmadım bu durumda.
vallahi suçsuzum.
Evet, bu konuyu uzatmayalım.
Hiç hoşlanmadım.
Evet.
Evet, ben de hoşlanmadım.
Bence de ki. Bakın şunu da yaşadık bu arada ayrıca. Yani burada buraya gelip birbirinden etkilenen insanlar da oldu.
Evet.
Bizim gördüklerimiz de oldu. Görmediklerimizden de olabilir. Hissetmediğimiz de olabilir. O bizi ilgilendirmez.
Olabilir. Kimse ilgilendirmez.
Ama taraflar böyle bir şey yok dedikten sonra artık bu konuyu uzatmanın da bir manası yok.
Aynen öyle.
Yüksek puan verdi diye birbirinden hoşlanıyor anlamına da gelmez.
Şimdi jest yapmak için yüksek puan verdiği düşünülüyorsa da inşallah yapmıştır. O da onun hoşuna gitmiştir. Belki bugünkü aldığı çiçeği ona vermiştir. O yüzden masada çiçek yoktu. O da olabilir. Ben onu düşündüm bir anda. Hani çiçeği yaptırdı ama sonra <laughs> vazgeçti, Gizem'e verdi. O da olabilir.
Gizem neden sinirleniyor anlamıyorum. Zaten durmadan savunuyorsun İsmet Bey'i. Bir şey söyleyemiyoruz. Direkt hemen savunmaya geçiyorsun, atlıyorsun. Hoşlanmıyorsan niye savunuyorsun? Vallahi bilmiyorum. Nedim Bey'in kokusu çıktı, onlarınki de çıkabilir.
Açıkçası bu dedikodulardan çok rahatsızlık duydum. Fatma Hanım ve Nedim Bey 40 yaş üstü, 40 plus insanlar olarak gözlem yeteneklerini kaybettiklerini düşünüyorum. Dolayısıyla böyle bir şey söz konusu olamaz. Onların haddine değil böyle bir şey konuşmak.